Sizi cennete götüreceğim, cennete!
Orta Doğu'da bu vaatle terör estiren Hasan Sabbah ve Haşhaşiler. Hasan Sabbah, İran'ın Kum kentinde doğmuş, küçük yaşlardan itibaren ilme ve dini konulara büyük ilgi duymuş, dönemin önemli okullarında eğitim görmüştü.
İlim irfan severim.
Rey şehrinde tanıştığı Fatımi davetçilerin etkisiyle İsmaili mezhebini benimsemişti.
Şşt, çocuk bak hele.
Buyur abi.
Herkes yalan söylüyor. Herkes, her şey yalan. Fırtına öncesi sessizlik bu. Daha bir şey görülmedi. Ben sana hakikati öğreteceğim.
Olur abi.
İsmaili davetini daha iyi öğrenmek ve yaymak amacıyla Mısır'a, dönemin İsmaili halifeliği olan Fatımi Devleti'ne gitmişti.
Bana öğretin, bana öğretin.
İran'a döndükten sonra Selçuklu Sarayı'nda bir süre görev aldı. Fakat esas olarak İsmaili inancını yayma faaliyetlerine odaklanmıştı.
Hasan, adam gibi süpür lan.
Ben de bu inancı yaymazsam.
Hasan Sabbah, Selçuklu Sarayı'nda bir süre görev almasına rağmen Selçuklu Devleti'ne karşıydı ve devletin siyasi ve dini hegemonyasına karşı alternatif bir güç arayışında olan birçok insanla temas kurdu.
Selçuklu'yu Sevmeyenler Dernek Lokali Başkanı olarak derneğimize hayırlı uğurlu olsun.
Fatımi halifesi ölünce İsmaililer arasında bir bölünme yaşandı. Hasan Sabbah, Nizar'ın halifeliğini destekleyen kol olan Nizariliğin lider konumuna geldi ve Fatımiler ile bağlarını kesti.
Bize yanlış yapıldı sayın dernek lokali üyeleri.
Evet, yanlış yapıldı.
Ben de bundan sonra Fatih'i Matih'i dinlemem.
Hasan Sabbah mücadelesi için güçlü bir üsse ihtiyaç duyuyordu. Selçuklu takibatından uzak, coğrafi olarak sarp ve savunması kolay bir yer arayışına girdi. İran'ın Elburz dağlarında bulunan Alamut Kalesi bu arayışı için biçilmiş bir kaftandı.
Yeni bir kale buldum. Derneğimizi artık oradan yöneteceğiz. Ama önce kaleyi fethetmemiz lazım. Kalenin manzarası çok iyi ve dağın zirvesinde. Ama etrafında hiçbir şey yok.
Fethiye'de villa tutsak daha iyi olmaz mıydı başkan?
Hasan Sabbah bin doksan yılında kaleye gizlice sızarak içerideki insanları kendi davetine ikna etmeyi başardı.
Buyurun buyurun Türk lokumu. Derneğimize bekleriz.
Ve kale sahibini kaleyi üç bin dinara satmaya zorlayarak hiçbir askeri güç kullanmadan kaleyi ele geçirdi.
Satacaksın lan bu kaleyi bana. Abi vurma abi. Çok ucuza bıraktık ya. Yürü eşek.
Alamut kısa sürede Nizari İsmaililiğin merkezi, eğitim üssü ve propaganda merkezi haline geldi. Haşhaşilerin temel amacı Sünni Selçuklu Devleti'nin hakimiyetine son vererek İsmaili Nizari inancına dayalı bir düzen kurmaktı. Hasan Sabbah örgütün en tepedeki dağın yaşlı adamı ünvanıyla anılıyordu. Marco Polo'nun seyahatnamelerinde anlatılan cennet bahçeleri efsanesi Haşhaşilerin nasıl fedai yetiştirdiğine dair en bilinen hikayelerden biriydi. Rivayete göre Hasan Sabbah gençleri haşhaşla uyuşturduktan sonra içerisi sütten, baldan ve şaraptan akan sular, güzel huriler ve çeşitli meyve ağaçlarıyla dolu gizli bahçelere götürürdü.
Götür beni cennet bahçelerine Hasan Baba. Götüreceğim evladım, götüreceğim. Huri de ister misin? İsterim Hasan Baba. Ben sana huri de vereceğim.
Uyandıklarında kendilerini bu cennette bulan gençler tekrar bu cennete dönebilmek için Sabbah'ın verdiği suikast emirlerini tereddüt etmeden yerine getirirlerdi.
Koş şuradaki adama suikasta fırla. Hemen Hasan Baba.
Hatta fedailer Hasan Sabbah'ın emriyle cennete ulaşmak veya düşman eline düşmemek için yüksek yerlerden atlayarak intihar ediyorlardı.
Hadi oğlum cennete git, cennete, hurilere git. Cennete uçuyorum Hasan Baba. Cennete. Lan düşman gerekiyor, uçman değil, nereye uçuyor?
Bir rivayete göre Haşhaşiler Selçuklu Sultanı Melikşah'a doğrudan bir gözdağı vermek amacıyla bir fedaiyi onun yatak odasına kadar sızdırmış ve yastığının altına bir hançer ile Hasan Sabbah'tan bir not bırakmıştı.
Çok güzel uyuyodun, kıyamadım vallahi.
Alamut Kalesi Hasan Sabbah döneminde ve sonrasında birçok kez Selçuklu orduları tarafından kuşatılmıştı. Ancak kale, coğrafi konumu ve Sabbah'ın aldığı tahkimat önlemleri sayesinde uzun süre ele geçirilemedi. Ancak örgütün gücü Moğol istilasıyla birlikte kırılmıştı. bin iki yüz elli altı yılında Hülagü Han komutasında Moğol ordusu Alamut Kalesi'ni ele geçirmiş ve büyük bir katliam yaparak örgütün kütüphanesini ve arşivlerini yok etmişti.
Oğlum geçerken bir şu kaleyi de alalım dedik de siz ne yapıyorsunuz lan burada?
Uçuyoruz baba.
Bu olay İran'daki Haşhaşi varlığının sonu olmuştu. Suriye'deki Haşhaşi kaleleri ise bin iki yüz yetmiş üç yılında Memlük Sultanı Baybars tarafından ele geçirilerek tamamen ortadan kaldırılmıştı. Sizin bu olay hakkındaki düşünceleriniz neler? Bir sonraki konumuz ne olsun? Yorumlarda fikrinizi belirtmeyi ve kanala abone değilseniz abone olarak bildirimleri açmayı unutmayınız. Kanalı desteklemek ve videolara erkenden erişebilmek için kanalımıza katılabilirsiniz. Görüşmek üzere.